Türk televizyonlarında ilk defa Barbi operasyonu.
Barbi operasyonu.
Bu görüntüler sadece bizde var. Biz ele geçirdik.
Sadece bizde.
Bakın Barbiler nasıl da zevki sefa yapıyorlar. E, bakın eteği açıldı. Bakma, bakma.
Et, bakma, bakma, çok ayıp, çok ayıp.
Bakma. İşte zevki sefadalar ve pazarlıktalar. Orada bir de oğlan var. Bakın gizli kamera bu.
Hiç yakışıyor mu bunlar?
Yakışıyor mu?
Yakışıyor mu? Çok ayıp.
Çok ayıp, bacağını kaldırıyor, indiriyor.
Çok, bak, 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 bakma, bakma.
Bakma, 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 bakma. Bu görüntüleri tasvip etmiyoruz hiç.
Tasvip etmiyoruz.
Bizde sadece bu görüntüler.
Pazarlık yapıyorlar.
Dış, pazarlık.
Erkek çok şanslı canım. Baksana üç tane.
Yok yok, çok ayıp şeyler.
Ha? Çok ayıp.
Ve işte özel güvenlik güçleri ananına bastı. Ve bakın işte.
Evet.
Dış, dış, dış.
Özel güvenlik bastı.
Saniye saniye biz görüntüledik. Gizli kamera bu. Bakın nasıl da taklalar atıyor. Düdüf düf düdüf. Düdüf düf düdüf. Düdüf düf düdüf. İşte dın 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 dın.
Çok
Saniye saniye. Barbi operasyonu.
Barbi operasyonu.
Bakın Barbiler kaçışıyorlar. Kaçmayın.
Kaçışıyorlar. Kaçmayın.
Kaçışıyorlar. Bak bir tanesi bıyıklı bak.
Kaçmayın.
Bıyıklı.
Bak bıyıklı mı?
Erkek mi o?
Ay kaçmayın.
Erkek. Iy, amanın.
Kaçmayın.
Vallahi erkekmiş.
Ka kaçmasınlar. Çok ayıp.
Bir tanesi erkek ha. Hey, hey.
Erkek mi?
Bakın nasıl kavga ediyorlar. Dış. Erkek çıktı.
Çok ayıp.
Ve bir örümcek adam geldi. Bu ne alaka?
Bu da ne ya?
Örüm, örümcek adam. Dış.
Örümcek adam.